Ayette diyor ki Cenab-ı Allah şeytandan Allah'a sığınırım. Allah insanlara zulmetmez. İnsanlar kendi kendilerine zulmediyor.
Evet hocam.
Allah. Yani kardeşim yani teslise ne gerek var?
Evet.
Yani nereden de akıllarına gelir? Yani nereden de çıkarırlar yani? Hazreti İsa nasıl Allah olsun ya?
Haşa, evet hocam.
Uykusu geliyor, acıkıyor, yemek yiyor, Allah'a dua ediyor. İnsaf yani. Değil mi?
Evet.
Ne gerek var? Milyonlarca insanı perişan ediyorsunuz. Mesela yobazlığa ne gerek var? Kur'an ahlakını, sahabe ahlakını uygulayın. Rahat güzel yaşayalım. İlla rezillik çıkartacaklar.
Evet hocam.
Yani Museviler de öyle paramparçalar.
Evet.
Çeşit çeşit bölümlere ayrılmışlar. Değil mi?
Evet.
Yani Kur'an'ın gerçek olduğu ortada. Gerçek. Yani. Bir de bütün dinlerin özü. Ne kadar güzel. Yani bütün dinlerde güzel olan ne varsa hepsi Kur'an içerisinde toplanmış, derli toplu, kesin, net ifadelerle Allah tarafından belirtiliyor.
Maşallah. Evet.
Değil mi?
Evet hocam. İnşallah.
Yani ne kadar mesela cenneti öğrenmek istiyoruz. O kadar kapsamlı, net anlatıyor ki.
Evet.
Bizim Tevrat'ta özel uğraştık, ekiple uğraştık içinden cennetle ilgili bölümleri bulabilmek için.
Evet.
İma yolu bulduk. İma.
Evet.
Ya Kur'an'ı bir açıyoruz, gürül gürül Allah cenneti anlatıyor.
Evet. Maşallah.
Cehennemi anlatmak da mümkün değil. Karanlıklar ülkesi diyor. İşte yer altındaki ölüler diyarı. Ya ölüler diyarı ben ne anlayayım ölüler diyarını şimdi yani. Değil mi yer altına?
Evet.
Mesela bak Kur'an çok kapsamlı anlatıyor. Cenneti zaten hiç yani ancak yorumla ortaya çıkarılacak gibi.
Evet.
İnşallah. İncil'de Hazreti İsa gelecek, hepimizi bulutlara kaldıracak, havaya kaldıracak, bulutların içinde yaşayacağız 1000 sene. Yani çocuk gibi yapmayın, etmeyin yani.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam. İnşallah.
Ve Hazreti İsa'nın haşa Allah olduğunu iddia etmek.
Maşallah.
Değil mi? Hazreti Meryem'e ilahlık iddia etmek.
Evet.
Bizim yobazlar çıkar. İşte sel gibi kan akacak, deniz gibi kan akacak falan. İnşallah. Adam neşeli olur. Niye neşeli oluyorsun?
Evet.
Bol bol ağla. Yani o kafaya göre gece gündüz bütün milletin ağlaması gerekiyor. Ne olur ya insanlık öyle.
Evet.
Gülme yasak. Ağlama teşvik ediliyor. Makbul gösteriliyor. Allah ayette ne diyor şeytandan Allah'a sığınırım. Az gülsünler diyor küfür için. Bak küfür için. Çok ağlasınlar diyor.
Evet.
Küfür için bunu söylüyor.
Evet.
Sen ne diyorsun? Bol bol ağlayın diyorsun.
Evet hocam.
Allah diyor ki çok ağlasınlar diyor. Az gülsünler, çok ağlasınlar diyor. Küfür için de Allah ceza olarak bunu söylüyor.
Evet hocam.
Sen de ne diyorsun Müslümanlara?
Değil mi? Tabii. Allah'ın küfür için söylediği tavrı Müslümanlar göstermesini istiyorsun. İnşallah. Yanlışlıkların mutlaka sürekli ortadan kaldırıp sade, akılcı bir bakış açısıyla candan olmak lazım. Belli.
İnşallah.
Ya bütün dünya bir kere Müslüman olsun.
İnşallah.
Akılcı olalım, sevecen olalım, sevgi dolu olalım. Allah herkes kulluk etsin. Herkes dürüst, samimi olsun. Çok güzel insanlar ya. Değil mi? Mesela birbirimize ikramlarda bulunalım, ziyafet verelim. Değil mi? Sanatı, bilimi geliştirelim. Demokrasi gelişsin. Farklı fikirlere karşı saygılı olalım. Ama inananlar hep üstte ve yöneten konumunda olması lazım. Yani çünkü zalimin eline yönetim verilmez.
İnşallah. Evet.
Mutlaka Allah'tan korkan, Allah'ı sevenlerin eline vermek lazım.
Evet.
Çünkü zalim kök söktürür. Ama Allah'a inanan zalimi de, değil mi?
Evet.
Düzelmesi için kollar. Yani zulüm yaptırmaz zalime. Kollar ve iyi olması için gayret eder. Ama zalimin eline Müslümanı verirsen perişan eder.
Evet.
Kendini de perişan eder, Müslümanları da perişan eder.